Arkadaşlar bombam yanıp yanıp sönüyor. Kaan gerçek bomba geldi, gördün mü? Arkadaşlar Kaan sen ne oldun anneciğim? Bunlar ne kadar polis malzemesi böyle?
Bildiğin polis oldum.
Evet bildiğim, bu ne polis olmuşsun bakayım, arkanda ne yazıyor? Trafik polisi yazıyor. Trafik polislerinin de bu kadar çok malzemeleri var mı Kaan?
Evet.
Nelerin var bana gösterir misin?
Telsizim.
Bakayım bir. Vay, telsizin. Onun...
Merkez.
<laughs> Onunla kimle konuşuyorsun? Diğer ekiplerle mi konuşuyorsun? Başka neler var burada? Aa!
Polis yasak.
Ay!
İnsanların giymemesi yerleri açıyorum.
Ne yazıyor burada? Polis girilmez yazıyor. Ay Kaan! <laughs> Sarı şeritli oldun. Bu sarı şeriti niçin kullanıyorsun anneciğim?
Söyledim ya. İnsanların giymemesi gereken yerleri açıyorum.
Aa, insanların girmemesi gereken yerler oluyor demek ki polislikte. Aa, polis rozetin varmış. <gasps> Wow, bu ne kadar büyük bir silah Kaan. Kaan orada bir bomba mı görüyorum?
Yok.
Aa, su matarası mı? Ay ben de bunu bomba zannettim anneciğim. Kaan peki sen bu kadar polis olmuşsun. Ben sana gerçek bomba yapayım mı?
Evet.
Hemen bekle, geliyorum. Arkadaşlar bombam yanıp yanıp sönüyor. Kaan gerçek bomba geldi, gördün mü?
Ya anne yanıma getirme.
<laughs> Ay tabii ki senin yanına getirmeyeceğim. Aa, yine söndü.
Yine söyle.
<laughs> Ama bak benim bombam gerçekti, gördün mü?
Anne sıkamaz.
Hayır. Hayır ama sen beni vuruyorsun. Hani biz ekiptik Kaan? Peki başka neleri var polislerin?
Oyuncağı var.
<laughs> Hiç polisler oyuncakla oynar mı? Senin gibi çakma polisler oynar. Bak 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 bak, onun da sesi varmış bir de.
İncan yanında.
<laughs> Sen ay Kaan!
Oyuncak.
Kaan bomba geldi. Bomba geldi. Aa, o bomba da söndü.
Arka.
Arkadaşlar Kaan'a gerçek bomba yaptım. Aa, bombam söndü. Polis Kaan, senin kaç tane silahın var?
Bekle. Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, beş tane silah varmış arkadaşlar. Ne kadar çok silahın varmış. O da ne? Ay! <laughs> Ay unutmuştum, sen trafik polisiydin Kaan. Evet, trafik polislerinin böyle sesler olması gerekiyor ki hatalı sürücüleri uyarması gerekiyor değil mi anneciğim? Arkadaşlar, ay! <laughs> YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer bütün videolarımıza göz atın. Çılgın Polis Kaan. <laughs> Kaan çıldırdı. <laughs> Polis Kaan görev başında. Hoşça kalın.